Alo, telefoncu mu?
Evet, buyurun.
Arkadaşım biz senden şarj aleti aldık. Yanlış vermişsiniz.
Tamam, gelin değiştirelim.
Tamam da arkadaşım. İşinizi düzgün yapsanıza.
Artistlik yapmasana kardeşim.
Ne diyor ne diyor?
Artistlik yapma diyor. Ne diyeyim?
Gelirsek orayı yıkarız de.
Gelirsek orayı yıkarız.
Gelin bakalım.
Nerede o telefoncu?
Buradayım. Arkadaşlarla ilgilenin hemen gençler.
Hemen abi.
Evet, siz telefonda gelirsek orayı yıkarız mı dediniz?
Yok abi.
Yok abi, estağfurullah.
O zaman hemen kayıtlara bakalım, ne demişsiniz görelim. Uğur'cum şurada oynat hemen.
Artistlik yapma diyor. Ne diyeyim?
Gelirsek orayı yıkarız de.
Gelirsek orayı yıkarız.
Evet. Ne demişsiniz?
Gelirsek orayı yıkarız demişiz.
Ne demişler?
Gelirsek orayı yıkarız demişler.
Ne denmiş?
Gelirsek orayı yıkarız demişiz.
Evet. Madem gelirsek orayı yıkarız dediniz, sizi de yalan çıkartmayalım. Gençler, arkadaşlara kovayla fırça verin. Paspas verin. Şurayı güzel bir madem yıkarız dediler, yıkasınlar.
Gençler, harbiden delikanlı adammışsınız.
Ne oldu abi?
Yıkarız dediğiniz yıkıyorsunuz. Helal olsun size. <laughs>